Elinde dolar yatırımı olanlar al-sat için uygun tarih araştırırken, piyasa uzmanı Selçuk Geçer yayınladığı yeni videosunda doların çıkacağı seviyeyi söyledi. Türkiye'nin kötü bir süreçten geçtiğini belirten Geçer, dolar bozdurmak isteyenlere de, dikkatli olun, uyarısında bulundu. İşte piyasaları değerlendiren Selçuk Geçer'in konuşmalarından öne çıkanlar. Bu filmi bize güzel oynadılar, dünya fokurdamaya devam ediyor. Stagflasyon korkusu başladı. Bu da merkez bankaları daha fazla agresifleşecek mi sorunu getirdi. Bu açıklamalar yavaş yavaş başladı. Dolarda on dokuz liraya hazır olun. Dolardaki ilk hedef on dokuz lira olacak. Bu seviyeye önümüzdeki günlerde gelirsek şaşırmayın. Dolar yirmi yedi Aralık'ta on iki liraya geldi. Ama bu artık olmayacak. Merkez Bankası o dönem yirmi ila otuz milyar dolarlık bir para harcamıştı. Bu maceranın toplam süreci beş ay. beş ay içerisinden on iki liradan tekrar on yedi liraya çıktı. on sekiz saymıyorum, o bir ila iki saatlik bir olay. Bu filmi bize güzel oynadılar. Doları on yedi doksanda zor tutuyorlar. Borçları çıkardığımızda rezervlerimiz eksilerde. Neden? Dikkatli olun, dolar bozduralım mı sorusuna ise Selçuk Geçer, dikkatli olun, cevabını verdi. Geçer, yastık altındaki paraları geri alabilmek için kırk takla attılar. Oysa bankacılık sisteminden çekip aldık. Tefeci borçların içine girdik. Korkunç bir kısa vadeli dış borcumuz var, Türkiye artık işin içinden çıkmayacak hale geldi. İfadelerini kullandı.